Değerli muhtarlarımız, hizmet içi eğitim programına hoş geldiniz. Bu eğitimin hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Bu eğitimler gerçekten önemli. Her zaman yeni düzenlemeler, yeni gelişmeler oluyor olmakta. Bu hayatımız boyunca da böyle devam edecek. Mutlaka bu gelişmeleri özellikle kendimizi ilgilendiren, görevimizi ilgilendiren düzenlemeleri mutlaka takip etmemiz gerekmektedir. Dolayısıyla bu eğitimin hepiniz için faydalı olacağını düşünüyorum. İnşallah en güzel şekilde sizlerin de çok memnun kalacağı bir eğitim olsun. Şu konularda da kısaca sizinle paylaşmak istediğim hususlar var. Bunlardan birincisi, biliyorsunuz pandemi devam ediyor. Aşılamada pazartesi itibariyle yüzde yetmiş beşi yakaladık. Mavi renge geçtik. Bu anlamda Osmaniye'mizi kutluyoruz. Tebrik ediyoruz. Hepinizi kutluyoruz. Bu mücadele bir başarı varsa hepimizin başarısı. Başarısızlık varsa da hepimizin başarısızlığı. Pandemiyle mücadele hep beraber mücadele edilince, hep beraber hareket edilince sonuç alınacak bir durum. Şu anda da maalesef tekrar yayılmaya devam ediyor. Burada yapmamız gereken arkadaşlar, herkes mahallesine mutlaka ilgileniyordur ama koronavirüsle ilgili aşı olmayanların tespitini yapıp aşı olması yönünde mutlaka çalışma yapmanız, ikna etmeniz. Bu başta kendi sağlığı, çevresindekiler, yani en yakınındakilerin sağlığı ve toplumun sağlığı için çok gerekli olduğunu mutlaka anlatmalısınız. Şu süreçte, bu normalleşme sürecinde maske takma zorunluluğu kalkmış gibi bir algı oluştu. Öyle bir şey yok biliyorsunuz. Maske takma, sosyal mesafe, hijyen kurallarına dikkat etmek zorundayız. Bu tedbirler devam ediyor. Özellikle de arkadaşlar maske takılması bu illetten korunma anlamında çok önemli. Şu anda elimizdeki en güçlü mücadele edeceğimiz, en etkili olacağımız şeyler, birincisi tedbirler uymaya devam edeceğiz. İkincisi aşı olacağız. Siz değerli muhtarlarım, herkes mahallesine, köyüne sahip çıksın. Siz de oranın en baştaki sorumlususunuz. Özellikle orman köylerinde olan muhtarlarımın alanına hakim olmasını, Yabancı birinin girişine çıkışına dikkat etmesini, kendi köyünü kontrol altına alacak şekilde davranması, özellikle bu yangın çıkabileceği dönemde köyündeki olabilecek yangın çıkabilecek durumlar, noktalar, yerler konusunda hassas davranmasının çok önemli olduğunu düşünüyorum. Şüphelendiği bir durum olursa tabii ki jandarmamız irtibata geçebilir. Ve şunu biliyorsunuz ki siz oranın sorumlususunuz. Ben nasıl ilin genelinden sorumluysam, bir sorumluluğum varsa siz de mahallenizin, köyünüzün en baştaki sorumlusu kamu görevlisi olarak muhtarlarımız bulunuyor. Bir muhtar köyünün, mahallesinin huzursuzluğunda herhangi bir sıkıntı olacağı zaman müdahale etmesi gerekir. İlgili idareye, ilgili birimlere haberdar etmesi lazım. Bir de şu husus var arkadaşlar. Köyümüzde çok ihtiyaç sahibi, mazlum, devletin el uzatması gereken biri varsa bunları bize haberdar edin. Biz devlet olarak sahip çıkılması gerekiyorsa, bizim müdahil olmamız gereken bir konu varsa bunu muhtarlarımızın bize haberdar etmesi lazım. Bir tane yaşlı bir insanımız var mesela, çaresiz, kimsesiz. Onu öyle bırakamayız. Bir vatandaşımızı asla Allah'ın izniyle çaresiz bırakmayız. Gerçekten Karadeniz'de maalesef çok büyük bir e, sel felaketi yaşandı. E, mağduriyet var. Bizim buraya elimizden geldiğince bütün imkanlarımızla elimizi uzatmamız lazım. Gün, gerçekten bugün birlik günü, destek olma günü. O desteklerinizi de esirgemeyin. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bu eğitimin hayırlı uğurlu olmasını diliyorum.